Bugün Balcılı köyündeyiz ve bir kişiyle röportaj edeceğiz. Sizi tanıyabilir miyiz acaba?
Benim adım İbrahim Etem Gülmez. Buraları çok seviyorum. Şu an bulunduğumuz yer Abazarlar Mahallesi.
Ne zamandan beri buralara geliyorsunuz? Yani nerede yaşıyorsunuz? Buraları nasıl buldunuz acaba?
Buraya tarih 2017'den beri, yani 5 yıldır geliyorum. 5. gelişim. Buralar çok güzel. Araba derdi yok. Yani çok güzel yerler. Yeşillik, doğal.
Burada tam olarak kaç tane mahalle var?
Burada ortalama 10-11 mahalle var.
Peki buralarda neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? En sevdiğiniz mahalle hangisidir acaba? Bize birazcık bahsedebilir misiniz buralardan?
Buralarda en çok çalışmak var. Yani en sevdiğim mahalle Bağ. Bağ çok güzel. Araba tehlikesi yok. Hem orada çok kişi var. Diğer köylere göre haneleri daha çok. Güzel köyler. Her gün de daha yeni kişiler de geliyor. En sevdiğim mahalle Bağ.
Peki buraları yani tavsiye eder misiniz insanların gelmesi için?
Yani tavsiye edebilirim.
Buraları.
Sabah kalkınca araba sesi yok. Yani her yer hava doğal yani. Doğal havaları yaşayabiliyorsunuz.
Peki teşekkür ederiz. Evet, bugün Balcılı köyünden İbrahim Etem Gülmez Bey ile konuştuk. Röportaj verdik ve görüşürüz. Teşekkür ederiz.